Bu 2007.
Evet.
Nasıl 2018 olacak?
Arabanın kafası komple değişiyor. Çamurlukları, kaputu, far, tamponları hepsini değiştiriyoruz. 21'i 22 kasa yapıyoruz. Yani 2007'yi 2018'e çeviriyoruz.
Eski arabaları alıyorlar, en az 10-15 yaş gençleştiriyorlar. İçi ve dışı bambaşka hale gelen araçları neredeyse sahipleri bile tanıyamıyor.
Görüntüler inanılmaz, arabalar inanılmaz, çalışmalar daha da inanılmaz. Öyle ki 2017 model bu aracı 2023 yapacaklar. Çalışmalar çok titiz şekilde haftalarca hatta aylarca devam ediyor. Ama araba bittiğinde bambaşka bir hale gelecek.
Komple facelift dönüşüm olarak geçiyor bunlar. 2017 model bir aracı 2023'e yeni nesil bir araç olarak dönüştürüyoruz. Sadece bu tabii görüntü olarak değil, iç aksam olarak da devam ediyor. Hani iç konsol, ekranı, teybi, direksiyonu vesaire komple bir aracın dönüşümlerini sağlıyoruz.
Yapılan işlemin adı facelift, yani tamamen yenileme. Eski aracın hem içine hem de dışına aynı markanın 10 yıl sonraki modeldeki orijinal parçaları takılıyor. Sonra da dışı makyajlanıyor. Araç bu işlemlerin sonunda 10 yıl gençleşmiş oluyor.
Gördüğümüz her araba ve yapılan her işlem bizi kelimenin tam anlamıyla şok ediyor. İşte onlardan bir tanesi 9 metre uzunluğunda bir limuzinin yanındayız. 2007 model ve çalışmalar bittiğinde 9 metrelik bu limuzin 2018 model olacak. Yani tam 11 yaş daha da gençleşecek. Kaç ay sonra 11 yaş gençleşecek?
3 ay sonra bitmiş olacak.
Araç botoksu da denilen bu işlemi sadece pahalı araç sahipleri tercih etmiyor. Yenilenen orta segment binek araç sayısı da hayli fazla.
Sıfırını aldığı zaman 80 bin euroya alacak. Ama biz bunu mesela 15 bin euroya alıp bize 30 bin euroya arabayı bitirebiliyor.
Aylarca süren bu işlemin maliyetine gelince 50 bin liradan başlıyor, 1 milyona kadar çıkıyor.
2013'ten 2020'ye.
Nasıl oldu? Ne değişti?
Bir kaza geçirdim ben. Normal kendi haline toplamaktansa normal hali daha pahalıya çıkacakken ben yükselterek daha ucuza çıkardım bu işi.
Neyi değişti arabanın?
Komple dış görünüş.
Değeri arttı mı?
Tabii ki 150-200 bin lira kadar da bir değeri arttı.